Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım Ömer Mete ile birlikte Süper Ay oynuyoruz. Arkadaşım değil de abim.
Abi. Evet arkadaşlar. Yusuf Mert, şimdi sen göster bakalım nasıl yapılıyor.
Evet, şimdi gösteriyoruz. Arkadaşlar aynı sürümde olmanız gerekiyor. Oyun, bak arkadaşlar, şu oyunun başında B'nin altında hangi sürümde olduğunuz yazıyor. Aynı sürümde olmanız lazım. Şimdi partiyi kim oluşturuyor?
Sen oluştur.
Tamam. Bu parti oluştura basıyorsunuz.
Arkadaşlar bakın şurada davet kodu yazıyor. Onu partiye katıla yazıyorsunuz. Mesela şu an neymiş? Söyle bana.
6 1 6 6 3.
Evet. Evet. Hı. Böyle mesela şimdi ben gözükeceğim kardeşimle. Evet bu şekilde. Böyle hazıra bastığınızda başlar, 5 saniye içinde başlar şimdi.
Bu
Bugün sizlerle Backrooms'a girmeyi falan öğreteceğiz. Şimdi beni takip et.
tamam.
Şimdi arkadaşlar buradaki taşı alıyorsunuz.
Ben geliyorum abi.
Arkadaşlar özellikle bu kostümleri alması öyle kolay değil. O yüzden şu paralarınızı büyük bir miktarda biriktirmeniz lazım.
Özellikle benim şu gözlük ve kulaklık.
Benim maskem de 1000.
Evet arkadaşlar. Ne, bende 3 tane binlik var. 4 tüm malzemeler bende 1000 TL. Şu altın ayıcık 1000.
Yakalayamadım.
Şu arkamızdaki ped de 1000.
Üstüme.
Kulaklığım 1000. Bir de gözlük 1000. Kas zaten 100. Kas ucuz kaslar.
Bende de kas. Kas güzel olsun.
Hı hı.
Arkadaşlar taşı koyması çok kolay değil. O yüzden taş koyamayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Herkes de böyle. Ben de ilk başlarda koyamadım. Şimdi her zaman koyuyorum.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim şimdi. Bakın şunu zaten çoğunuz bilir. Ben neredeyim?
Şu.
Mesela. Ağaç oldum.
Arkadaşlar taşı... Lan bana bak.
Ama abim baga girmiş arkadaşlar.
Ben şu an daire çiziyorum.
Arkadaşlar baga girdi abim. Kendiliğine oynuyor. Heh, tamam.
Ben çekil. Çekil de ben ağaca zıplayayım. He.
Ben bir şey dönüşüyorum arkadaşlar. Tamam. Küçük olduk. Arkadaşlar bu arada
Şimdi sen beni göster. Arkadaşlar bu taşı ilk başta doğru bir şekilde tutturmanız lazım. Tutturması çok kolay değil. Şöyle ben de tutturayım. Taşın üstüne ilk başta basıyorsunuz. Nereye bastığınız önemli değil. Bak, git artık. Neyse. Taşa bastınız. Bastım. Bastık. Şimdi buradan ağaca zıplıyoruz. Ağacın en üstüne geldik. Buradan şu 4 şeyli bloklu şey atlıyoruz. Sonra A'ya basıyoruz. Bu şekilde. Sonra B'ye. Şimdi A, A, B, A, B yapacağız. A, A, B, A, B. En köşeye doğru gidin arkadaşlar. Her zaman olur. Backrooms sayısı.
arkadaşlar burası reklam çünkü
Buraya sardırın.
Aa, kahve bitmiş olamaz.
biz reklam yapmıyoruz.
Kahvede indirim yapmışmış. Almıyorum. Ayıldım zaten fiyatları görünce. Ah, bebek bezinde fırsat diyor.
Arkadaşlar şimdi Backrooms'a geldik.
Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Kardeşimin yanına ben gideyim. Şimdi gidiyorum ben.
Ben de geliyorum.
Sen gelme ya. Sen yanlış yoldan geliyorsun.
İstemezsen buldum. Hadi. Arkadaşlar İngilizce bilenler şurayı bir okuyabilir mi?
Arkadaşlar. Ters. Gel beni takip et. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde.
Benim ismim ne?
GHK tum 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 sahur.
Dur işte benim ismim Mete Ömer'di. Bu normalde abimin ismi Ömer Mete ama ters yazdılar. Yoksa olmuyor. Ben de adımı değiştireyim dedim. Biliyorsunuz benim adım Yusuf Mert kanal sahibi ve abim kanal sahibi. Neyse ben adımı değiştirmeye karar verdim. Aklıma şey Tun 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 Sahur geldi. Ama Tun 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 Sahur dedim olmadı. GHK Tun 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 Sahur yaptım oldu.
Lütfen ben çıkıştayım. Ha, bak.
Tamam. Bing Bong Backrooms.
Arkadaşlar burası da çıkış. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Burada bir tane canavar var. Hatta şöyle canavar olayım. Bu canavar arkadaşlar. Canavar bu.
Dur ben olayım. Seni göremiyorlar şu an.
Sen ha.
Heh, bakın arkadaşlar canavar bu.
Canavar bu şekilde, biz onun kılığına girdik. Şimdi ayrılalım da canavarları şeyde görelim. Kendimiz görelim.
Tamam ben buraya gidiyorum.
Ben de buraya.
Görürsek ne diyelim, gördüm diyelim.
Tamam. Arkadaşlar İngilizce biliyorsanız şuraya okuyun. Böyle her çıkanları göstereceğim. Araları okursunuz. İngilizce bilenler iyi okurlar. Buradan pati var. Buradan geçiyoruz. Ne yapsın?
Göstereyim oradayım ben.
Ben bilmiyorum.
Görsüyor muyum?
Arkadaşlar İngilizceyi iyi bilenler İngilizce yazılar çıktığında okusun, yoruma yazsın. No es cable.
Öyle bir okudum. Gel şuna, ben futbol sahasının oradayım.
Tamam. Dur geliyorum.
Düdüğü sen çal da görsünler.
Hı.
Geliyor musun şu an?
Geliyorum. Arkadaşlar şuraya okuyabilir misin? Bing bong bang dur. Abi neredesin lan? Dur bir bulabileyim.
Lan ben gel. Sen gel bir, ben senin yazdığını görüyorum şu an. Şu an nereden görüyorum lan? Heh, gel gel.
Buldum.
Bak buradayım. Buradan düdüğü sen çal.
Tamam.
Görsünler.
Şuradan arkadaşlar düdüğü çalıyoruz. LOL var. Tamam açıldı.
Top oraya değdi miydi? Burası gizli bir maç alanı. Halı saha.
Ama burası biraz fazla karanlık.
Sağ.
Etrafı görünmeyebilir. Top nerede? Neyse burada ne yapacağız? Gel.
Ayrılalım. Ben bu tarafa
Ben de buraya. Arkadaşlar bu arada buraya gitmesi o kadar zor sayılmaz. Tabii ki taşı koymayı saymazsak. Arkadaşlar burayı okuyabilir misiniz? Şöyle. Okuyabilir misiniz? Arkadaşlar hissettim çünkü diye ses geldi.
yaklaştı.
Dur şuraya okuyayım. Ne yazıyor burada İngilizce bilenler?
Bin kere demene gerek yok. Zaten şöyle göster. Şöyle.
Neyse yazılar
Mesela he is watching. Böyle oku. Ne demek bu arkadaşlar diye sor. Lan geldi bizim salak.
bu ne demek?
Biz niye Üsmet ve şey gelemedik?
Arkadaşlar kulaklığım nasıl?
Kim lan o beni atan?
Geliyor mu? Ha, sen yaptın ama şey. Ben de öyle yapıyorum. Öyle yapmasını ben de biliyorum ama. El salla.
Yumurta bırakacağım.
Bırak.
Dur bırakamadım.
Yumurtla. Beni bırak.
Bıraktım. Ha böyle bir sürü. O senin yumurtan mavi.
Böyle bir sürü bırak.
Ama olmuyor ki bence. Bir yok oluyor bence.
Ben de ikisi de kalmış. Sen de yumurtla yumurtla.
Aa, bir sürü oluyor. He böyle bir sürü yumurta koyalım.
Bak. Buralara geldiğimizin işareti işte. Ve geldim. İşaret.
Senin yumurtalar neden mavi?
Dur.
Buraya geldim. İşaret.
O.
Buraya geldim. Şu araya da yumurta koyuyorum ha. Buraya da geldik.
Geliyor. Salak canavar geliyor. Sen şuraya git. Ayrılalım haydi artık canavarı görme zamanı. En uzaklara gidelim.
Şöyle bir sürü yumurta koyduk. Arkadaşlar yol yaptık yumurtalardan. Böyle yani geri dönebiliriz. Ay bu arada buluşma noktası şu şey, bir sürü yumurta koyduğumuz yer.
Hı.
Aa, abi çok fazla yumurta koyunca diğerleri yok oluyor.
Biz de çok fazla koymuyorum. Ama fellas. Ama fellas.
Ben geldiğim yerlere geldim.
Canavar çok seyrek bir canavar ama. Böyle hemen görünmüyor, ışınlanıyor.
Çok çabuk.
Sen gördün mü daha canavarı?
Bir kere gördüm.
Ben de gördüm şimdi. He's here'in oradaydı.
Abi ben önceden geldiğim... Ben buluşma noktasına geldim. Neyse burayı boş verelim. Biraz daha bu tarafa gidelim.
Ben buraya durmadan geliyorum. O yüzden de buraya yumurta bırakıyorum.
Ben buraya çok fazla geldim.
Aha biri İsmet yumurtlamışsın buraya.
Evet, patlatma.
Oha, os. Sıkıntı yok, hepsini hiçbirini patlatmam. Çekil de patlatayım lan.
Ama var ya ben buluşma noktasına gidip senin yumurtaları patlatmaz.
Ya patlattım yumurtayla, yumurtayı patlattım şu an. Kafamdaki yumurtayla.
Oha her yere koymuş. Yuh.
Ben senin yumurtalarını patlatıyorum.
Ben de senin. Yuh Yusuf Mert yuh. Kernel'ın oraya niye bir sürü koydun? 3 tane. Ben de buluşma şeyinin oradayım da yuh.
Hadi abi.
Oha yuh. Bu ne Yusuf Mert? Yuh. Aşiret mi yaptın buraya?
<laughs> Da gel, daha devamı var. Gel.
Var deme.
<laughs> Yemin ki var.
Yuh.
Gel benim yanıma. <laughs>
Bir de gülüyor. Eşek yuh. Backrooms'daki canavar mı temizleyecek buraları?
Bilmem belki. Daha var, gel.
Temizlikçi Yusuf Mert. Yuh. Yuh.
Ben daha yumurta bırakıyorum.
Gerçekten yuh.
Ben daha bırakıyorum.
Ben de bırakacağım.
Her yere yumurta koyalım. Geldiğimiz gelmediğimiz.
Hani bütün yumurtalarım benim bitti.
Bitmiyor ki, sonsuz.
Heh.
Ben 2 milyon tane yumurta koydum. Buraya yumurta istasyonu yapalım. Oha abi sen ne hızlı koymuşsun. Arkadaşlar her yere yumurta koyuyoruz. Ben... Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı.
Yuh. Bir dakika şuraya göster. Bu ne?
<laughs>
Yes.